Bugün sizleri, Türkiye'nin gurur kaynağı olan Teknofest'te bambaşka bir yolculuğa çıkarıyoruz. Burası sadece bir festival değil, aynı zamanda geleceğin yazıldığı, gençlerin hayallerini gökyüzüne taşıdığı bir yer. Daha girişte, kalabalığın coşkusunu hissediyorsunuz. Her yaştan insan, çocuklar, gençler, aileler. Hepsinin gözlerinde aynı ışık var, gelecek. Ama itiraf edelim. Teknofest'te en çok ilgiyi toplayan bölümler, şüphesiz ki askeri uçaklar ve SİHA'lar oluyor. İnsanların gözleri, gökyüzünde süzülen bu devasa teknolojik eserleri gördüğünde büyüleniyor. Bir yanda milli savaş uçağımız, diğer yanda dünyaya adını duyuran insansız hava araçlarımız. Onlara bakarken sadece birer makine görmüyorsunuz. Bir milletin azmini, cesaretini ve gururunu görüyorsunuz. Sadece seyirci değil, gençler de burada. Üniversite öğrencileri, lise öğrencileri. Hepsi kendi projeleriyle festival alanında yer alıyor. Kimi yapay zeka tabanlı bir yazılım geliştirmiş, kimi insansız kara aracı tasarlamış, kimi de enerji alanında çığır açacak bir buluşun peşinde. İşte burası Teknofest'in en değerli yönü, gençlerin potansiyeline sahne olması. Ve şunu açıkça söylemek gerek. Buradaki öğrencilere yatırım yapan, sponsor olan, destek veren kim olursa olsun, kesinlikle ama kesinlikle pişman olmaz. Çünkü burada filizlenen fikirler, yarının dev şirketleri, dev projeleri ve dev başarı hikayeleri olacak. Festival boyunca dikkatimi en çok çeken şeylerden biri de halkın ilgisi. İnsanlar saatlerce sırada bekliyor, sadece o uçakları yakından görebilmek, bir SİHA'nın yanında fotoğraf çekilebilmek için. Böylesine büyük bir ilgi, aslında bize çok net bir mesaj veriyor, bu millet kendi teknolojisine sahip çıkıyor. Düşünsenize. Yıllar önce gökyüzünde sadece başkalarının uçaklarını hayranlıkla izliyorduk. Ama şimdi, artık kendi gökyüzümüzde, kendi mühendislerimizin yaptığı uçaklara, kendi öğrencilerimizin geliştirdiği projelere hayranlık duyuyoruz. Bu gurur, anlatılmaz, yaşanır. Festivalin bir diğer güzelliği de ailelerin çocuklarına bu ortamı yaşatması. Küçük bir çocuğun gözlerindeki parıltıyı görseniz. Bir SİHA'yı görünce, ben de büyüyünce mühendis olacağım demesi. İşte Teknofest'in gerçek başarısı bu. Bu festival, sadece bugünü değil, geleceği inşa ediyor. Ve tabii ki bütün bu ortam, gençlerimizin hayal gücünü sınırsız hale getiriyor. Burada imkansız diye bir şey yok. Yeter ki çalış, yeter ki üret, yeter ki inan.
Bugün Teknofest alanında gezerken şunu düşündüm. Eğer bu gençlerimize destek verilirse, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın geleceği değişecek. Çünkü burada gördüğümüz her proje, sadece bir fikir değil, aynı zamanda bir umut, bir ilham ve bir başarı yolculuğunun ilk adımı. Kısacası Teknofest, sadece bir teknoloji festivali değil. Bir vizyon, bir inanç, bir gelecek hayali. Ve bu hayali gerçekleştiren, destekleyen, yanında duran herkes, aslında kendi ülkesine, kendi milletine, kendi çocuklarına yatırım yapıyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Gökyüzünde süzülen uçaklara, havalanan SİHA'lara baktığınızda sadece bir teknoloji değil, bir milletin gururunu görüyorsunuz. Ve o gururu yaşamak, işte Teknofest'te mümkün.